Arkadaşlar ön vagonumuzda Türkler varmış. Onlar da şaşırdılar benim Türk olduğumu duyunca.
Ödüm patladı bir an sandım. Hoparlörden Kolay gelsin.
<laughs> Kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Ben bir de istemsizce biraz fazla bağırarak konuşuyorum sanırım. O yüzden bu videoya tekrardan giriş yapacağım. Arkadaşlar şu anda hiç bozuntuya vermeden devam ediyoruz. Wroclaw treninden hepinize selamlar. Bugün Krakow'dan Wroclaw şehrine geçiyoruz. Polonyalı arkadaşım Olek'in yanına gidiyoruz. Ve sizi Polonyalı arkadaşım Olek'le tanıştıracağım. Ve şu anda üç saatlik güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Wroclaw'da görüşürüz. Gerçekten tekrardan kusura bakmayın. <laughs>
Azıcık ağzımıza sıçmış oldum sadece. Sana baklava vereyim mi?
Aa, ay çok teşekkür ederim sana.
Azerbaycan baklavası.
Azer Azeri misiniz bu arada?
Azerbaycanlı.
Azerbaycanlı.
Evet.
Oraya da bir gün gitmeyi çok istiyorum. Henüz nasip olmadı ama umarım bir gün.
Hani kardeş, kardeş ülkeye gelmiyor.
Yani kardeş ülkeye. <laughs>
Kardeş ülkede bir manat on lira olmuş.
Ay evet ya. Yani daha doğrusu bizim Türk lirası her yerde gitti. Yani evet maalesef.
Sen de Azerbaycan baklavası yemeyeceğim.
Ay, <laughs> teşekkür ederim, alayım bir tane. İlk kez deneyeceğim.
İşte biri şey, e, kokonatlı, diğeri klasik böyle e, fındık, ceviz falan.
Hmm. Hangisini tavsiye edersiniz?
Benim favorim bu.
Şey mi? Şu.
Kokonat olan.
Tamam deneyeyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun.
<laughs> Polonya treninde baklava da yemedim demem artık. Arkadaşlar sağ olsun öndeki Azerbaycanlı çift bana Azerbaycan baklavası teklif etti. Bu kokonatlı şöyle değişik bir baklava. Daha önce yediklerime hiç benzemiyor. Zaten Türkiye'de böyle bir şey bulmanız çok mümkün değil. Deneyelim bakalım.
Most of them say Azeri, but there is nothing Russian.
Hmm. Gerçekten çok iyi. Bizdeki baklavalardan çok farklı, kokonatlı ve gerçekten çok iyi. Eğer benim kadar şanslıysanız ya da Azerbaycan'a giderseniz diyeyim, kesinlikle deneyin. Ve arkadaşlar Wroclaw'a geldik. Olek beni karşılamaya gelmiş. Sadece insanları takip et, ben seni göreceğim dedi. Ve şimdi ilk kim kimin görecek oyunu oynuyoruz. O yüzden kamerayı açarak gidiyorum. Hadi bakalım. Yalnız hem kamerayı bir şekilde tutup hem de eşyaları taşımak çok zor. O yüzden arka kamerayı açtım. Eğer önce ben Olek'i görürsem siz de benimle aynı anda göreceksiniz.
Bu arada insanları takip ederek gidiyorum ama açıkçası nereye gittiğim hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Şu ileride çıkış var, muhtemelen orada bekliyordur.
Two hours later.
Ne yalan söyleyeyim, biraz hile aldım. Aşağıya inmemiz gerekiyormuş. İlira ile karşılaşmamıza benzedi. Gerçekten çok heyecanlandım şu anda. Gördüm. Arkadaşlar, gördüm. I told you. I told you.
How you doing?
How you doing? <laughs> I told you I see you first.
Yep.
Did you see me?
<laughs> Nope.
No.
<laughs>
<laughs> How you doing?
How you doing? Huh?
Oh, <laughs> I will send it Ilira.
Alira.
I miss you so much. Really, just like me.
<laughs> I know. <laughs> Okay, let's come home.
<laughs> Okay.
You, we will leave your
My thing.
things and we'll go to see the city.
<laughs> Thank you, my tour guide. <laughs>
Okay, we are now in the Wrocław main railway station. <laughs> Gerçek istasyon, my house. It's always opening.
Yeah. Bra- Wrocław streets. I was about to say Wroclaw.
Wroclaw, you are Wroclaw. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, Wrocław sokaklarına ilk adımımızı attık. Olek sağ olsun bana yardım ediyor.
Merhaba? Mer merhaba.
Merhaba. <laughs> You remember?
Teşekkür ederim.
<laughs> Çik, um, Dziękuję. Dziękuję.
Proszę.
A few moments later.
Come.
Ah. <laughs>
<laughs> Ve şehri gezmeye çıkıyoruz. Arkadaşlar, tur rehberimiz Olek'le şimdi bugün Wrocław şehrini keşfedeceğiz. Saçlarımız gerçekten aynı. Our curls are so similar. <laughs>
Wrocław is the third city by population in Poland after Warsaw. Where have you been? In Krakow. Where have you been?
Sure.
Uh, we are on the Odra River right now. It's the second biggest river in Poland. And the students came to that library and they were taking the books and they were trying to rescue the books.
Oh my God.
So that's the monument here.
Şimdi köprüden geçiyoruz. Size Olek'in bana anlattığını anlatayım. Bu karşısı öğrenci adasıymış ve öğrenciler burada genellikle alkol içiyormuş. Aslında iki bin on sekize kadar burada alkol tüketimi yasakmış ama halk buna karşı çıkmış ve polisler buraya gelmemeye başlamış.
Do you know Nicolas Copernicus?
Yes.
He was a Polish person.
Really?
Yes.
I wasn't know this.
Okay, so he, he was Polish and he was living on that island for two years.
<laughs> Ve arkadaşlar, burası Katedral Adası. Yani aslında bir ada değil ama eskiden bir adaymış. Karşıdaki kilise Wrocław'ın ilk kilisesiymiş.
There is a bridge. It's Charles Bridge in Prague.
Yes.
Now time for the legend.
Legend?
Legend, yeah.
Okay. Arkadaşlar, efsanevi bir yere gidiyoruz.
What do you think? What is there on the gate?
Hmm. I need to guess. Actually, I don't know. This is from um, maybe uh,
One, sh- one golden shot.
maybe from medieval times to entrance to city.
Yes, but what's on the inside? Uh, that stone something. It's it's dumpling.
I really don't know. What?
Dumpling.
I mean, dumpling like <laughs> why?
Pierogi, it's piero. <laughs> It's one. And <laughs> that's the stupidest, the most stupid legend which you will hear. Like, in this building, there was living a husband, and her wife was making the best pierogis, the best dumplings ever.
Okay.
And he went to the war, and wife died. And when he came, he didn't have her wife, his wife, and pierogis <laughs> anymore. So one, one night, th- he had a dream that his wife was in the dream, <laughs> and she told, when you will wake up, there will be dumplings on the table. And he, wa- but you can't eat everything. You can, you have to leave the last one. And he woke up, there, there were dumplings on the table. He ate almost everything, and he was the last one le- left.
Yes.
And he, he tried to, this the last one, and the dumpling turned into the stone <laughs> and jumped on the gate.
<laughs> Really?
That's true. <laughs>
Oh, by the way, I can't even imagine that <laughs> story.
Yeah, that's a stupid story, <laughs> I know.
<laughs> Cheers. How can I say Polish?
Na zdrowie.
Na zdrowie. Arkadaşlar benim pierogim geldi. Olek tatlı söylemişti. Onunkinin gelmesi biraz daha sürecek. Bu arada kamera yine buğulandı. Benimki mantarlı, lahanalı ve patatesli. O zaman bize afiyet olsun. Olek de, <laughs> Olek de bize servis yapıyor. Let's begin.
Let's begin. How was yes in Turkish?
What?
Yes.
Evet. <laughs> Evet.
<coughs> Evet.
Hmm.
Mm-hmm.
I like this one. Kesinlikle güzel. Arkadaşlar şimdi Olek'inki de geldi. Onunki de yaban mersini. And you eat it with sour cream.
Yes. Sour cream. And later some sugar.
Oh, totally Polish dessert.
And
Arkadaşlar şimdi Olek'ten size tatlı pierogi nasıl yenir onu gösteriyoruz.
Um, Smacznego.
Dziękuję.
Yemekten sonra botanik bahçesine geldik. Buradan içeri girebilmek için bilet almamız gerekiyor ama o zamana kadar ben de size birazcık bu etraftan bahsedeyim. Burası Wrocław'ın botanik bahçesi. Yani aslında buraya bahar ya da yaz aylarında gelirseniz çok güzel bitki çeşitlerini görebiliyor musunuz ama kışın tabii ki bunları görmek pek mümkün değil. O yüzden biz de Christmas zamanı ışıklandırmaları izlemek için geldik. Show me the way, our tour guide.
I have no idea. I'm, I'm here first time, so.
First. Arkadaşlar, Olek burada daha önce bulunmuş ama o zaman burada fırtına olduğu için ışıklar gitmiş. Yani şu an aslında bu ışıklı haliyle ilk kez burada bulunuyor diyebiliriz. Ve tamamen random bir şekilde ışıkları takip ederek gidiyoruz.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I
Burada gerçekten Noel zamanı çok güzel ışıklamalar ve süslemeler yapılmış. Labirent gibi ve biz de sanırım şu anda içinde kaybolduk.
life is happy, but it's so insane. We must merely make a
Arkadaşlar, şu karşısı Barış Köprüsü'ymüş. Şimdi ana meydana gidiyoruz. Burası eskiden şehrin giriş kapısıymış. Olek bana anlattıkça ben de size anlatıyorum.
Naked guy here.
<laughs>
It's... H- how do you think? Who is this?
mm,
It's not me. <laughs>
it's not you.
It's not me.
<laughs>
It's student. It's just student. <laughs>
Just random student?
It's just student who came to Wrocław to study here. <laughs> And why he's naked?
<laughs> And why he is naked?
Because, you know, when <laughs> the people are coming to university, they try to have fun.
<laughs>
Yes, let's have fun. And that student <laughs> was having fun too much, and he sold all, all of his clothes <laughs> just to have money for drink.
Having fun. <laughs>
Drink for alcohol. That's the story.
So this is naked student who wants having fun in Wrocław.
<laughs> Exactly.
So people, don't do this. <laughs> Şimdi Olek'in deyişiyle Wrocław'ın Karaköy'üne gidiyoruz. Buradaki iki ev Hansel ve Gretel'in eviymiş.
Yani muhtemelen Wroclaw hakkında araştırma yaptıysanız buraları daha önce görmüşsünüzdür ama şimdi ben Olek'in ağzından dinliyorum. Olek genel olarak tarih hakkında çok bilgili. Bana verdiği bilgileri paylaşabildiğim kadar sizinle paylaşmaya çalışacağım. Wroclaw cüceler şehri olarak geçiyor. Bunun sebebi de eskiden burada komünizm varmış ve komünizm karşıtı bir grup böyle bir sanat çalışması başlatmış. Şehrin çeşitli yerlerine cüceler yerleştirmiş ve buna destek olan öğrenciler de bu cücelere kıyafetler dikmeye başlamış. Özellikle öğrenciler bu akıma çok destek vermiş ve o zamanlar bundan dolayı insanlar tutuklanmış. Yani Olek'in söylediğine göre, ki kesinlikle ben de katılıyorum, dünyanın en saçma tutuklama sebebi herhalde cücelere kıyafet dikmek. Tabii komünist rejimden sonra da bu cüceler kalmış. Şu anda şehrin en turistik ve en sevilen simgeleri olarak görünüyor. Böyle yollarda, sokaklarda geçerken de çeşitli cüceler görmeniz mümkün. Ve hatta belli mekanlara özgü, belli meslekte cüceler de görmeniz mümkün.
This church was uh, for a long time the tallest building in Wrocław. So when there were, uh, were a storm and there were a fire all the time. Six times it was fire. So
Bu uzun binanın birçok yangın görmesinden dolayı da buradaki cüceler itfaiyeci cüceler. Ve bakın burada da başka bir tane cücemiz var. Çok tatlı. Bu arada pazar meydanında Avrupa'nın en eski restoranı da var. Şimdi Olek bize tanıtıyor.
this is the oldest restaurant. <laughs> It's like in medieval times.
Are you serious?
He's the uh, husband who's drunk coming back to the his wife who's waiting for him with slipper. <laughs> He's drunk.
Oo. <laughs>
Uh, people are fighting there <laughs> on here. Uh, uh, why, why I can.
Arkadaşlar şimdi yine Olek'ten aldığım bir bilgi sizinle paylaşacağım. Bakın eski meydanda şu karşıda bir tane bina var. Bu binadaki pencerelerden biri pencere değil. Öncelikle hangisi görebiliyor musunuz? Videoyu burada durdurun, bir tahmin edin. Olek de benden tahmin etmemi istedi. Biraz inceledikten sonra buldum. Bakın şuradaki en soldaki pencere pencere değil aslında, boyama. Bunun sebebi de eskiden orada pencere varmış. Yanındaki yer mutfak, orası da yiyecek alma yeriymiş. Ama daha sonra kral o pencereyi söktürmüş ve o yiyecek yerinde ışık olmasını istemediği için yerine böyle replikadan bir tane boyama yapmışlar. Yani şu anda orada pencere yok aslında. Yemek yeri düz duvardan oluşuyor. Ve Christmas Market. Bu Christmas Market Avrupa'nın en iyi Noel pazarı seçilmiş. Şimdi hep beraber gezeceğiz. Gerçekten devasa kocaman bir alana kurulmuş Noel pazarı. Sanırım benim şimdiye kadar gezdiğim en büyük Noel pazarı olacak.
Bu arada burada iki tane Noel pazarı var. Şöyle bir tanesinde ufak bir Luna Park bile var. Gerçekten Avrupa'nın en iyi Noel pazarı derken haklı sayılmazlar.
Pręgierz, it was like in medieval times when someone was really bad person, he, I don't know, was stealing something and he murdered some someone, he was put inside this box.
Oh.
And people were coming here and it was ha ha ha, guilty.
<laughs>
And you know, he, he was there for three days.
Punishment. Arkadaşlar burası Orta Çağ'da cezalandırma kulesiymiş. Yani halktan biri bir suç işlediğinde, utanılacak bir şey yaptığında buraya çıkarılıp tüm insanların önünde aşağılanıyormuş. Arkadaşlar bakın şimdi meydanda bir tane mücevherci var. Ve onun hemen altındaki cüce ise elinde hediye paketi taşıyan cüce. Arkadaşlar şimdi Old Town'dan ve Christmas Market'tan ayrılıyoruz. Çünkü bugün için başka planımız daha var. Yani asla video çekerek böyle... Yani asla anı yaşarken böyle video çekemiyorum ama yine de deneyeceğim. Şimdi Oleklerin evinde parti var ve biz de partiye gidiyoruz. Binmemiz gereken tramvayı kaçırdığımız için de şimdi farklı birine bindik ve burada bir tane aktarma yapacağız. Ondan sonra bu akşam Oleklerin evinde siz de bizle beraber partiye davetlisiniz.
The next day.
Arkadaşlar bu videonun bir kapanışı yok ne yazık ki. Yani ancak şimdi aklıma geldi. Biz dün, yani sizin bu izlediğiniz videodaki gün yeni yılı bir gün erken kutladık.
Happy New Year!
<laughs> Happy New Year! Olek'in arkadaşlarıyla tanıştım ve gerçekten böyle tam bir Polonya gecesi oldu. Bugün gerçek yılbaşı günü. I'm coming.
Pa!
Bu arada Olek bu gece için <laughs> yannisi alıyor yanına.
A, Polek.
Pa.
Cześć,
Oh, nice to meet you.
Widzimy się za rok.
So see you New Year.
Yeah.
I mean, maybe.
Szczęśliwego.
I tobie.
<laughs> Nice to meet you.
Okay.
And see you later. Happy New Year, yeah.
Happy New Year!
Happy New Year!
Fair, fair!
Yeah. Na zdrowie!